Girmek yasak. Yemeğini verdim. Suyunu verdim. Hepsini verdim. Git artık ya. Buraya içeri giremezsin. Yasak. Duydun mu? Git orada kenarda dolaş. Ormana git. Orman arkadaşların nerede ya? Burası restoran, mutfak. Mutfağın içine girilmez. Tamam? Sakın buraya gireyim deme. Git. Sonra gene gel. Sonra gene gel. Yarın sabah gel.
Şefim fenomen oldum vallahi.
<laughs> Gel dostum gel.
TikTok'ta görüyorsun. Ha?
Sabah akşam. Buyurun buyurun gelin.
Gel dede gel.
<laughs> Tamam mı Mete? Git şimdi sabah gene gel.
Mete mi koydun adını?
Mete koydum adını. Tamam.
Gel gel.
Gel abi gel. Bir şey yapmaz.
Yo bizi bir göreyim de tamam.
Boynuna dokunma yeter. Git şimdi sonra gel.
Mete.
Sonra Mete.
Mete ne haber?
Tamam. Heh.
Ha?
Sonra gel.
Gel. Gel.
Geç geç abi geç, bir şey yapma. Geçin bakın.
Gel.
Yabancıyı görünce kaçar.
Gel Mete.
Al al su iç al. Gel. Gel. Su içmeyeceksin mi? Gel. Heh. Aferin, iç su. Aferin, iç suyunu. Heh, heh. Oh. Aferin oğluma, iç. İç, yediğin ekmekler mideni tıkamaz. Aferin kuzuma, iç. Evet, Mete'nin akşam yemeğini de verdik bugünkü. Pazar günü. Merak edenler vardı. Sabahtan gelmemişti. Yemeğini yedi, şimdi suyunu içiyor. Bugünlük Mete ile mesaimiz bitiyor. Arkadaşlar <clears throat> Mete'yi takip etmek istiyorsanız lütfen beni de takibe alın. Beğeni yaparsanız, gördüğünüz gibi Mete günde on yedi tane ekmek yiyor. Allah'tan bayat ekmeklerimiz kalıyor elimizde biraz. Mete için ayırıyoruz onları devamlı. Tabii bu ara onun arkadaşları da dadandı. Yavaş yavaş hepsi buraya geliyor. Sizin de desteklerinizi bekliyoruz artık. Suyumuz bol ama ekmeğimiz o kadar bol değil arkadaşlar. Destek verirseniz çok seviniriz. En azından takip edebilirsiniz, beğenebilirsiniz. Yani videoyu izleyip geçmeyin. Takip edin, beğenin arkadaşlar. İç Mete iç. Tamam mı? Kapatıyorum videoyu. Bir şey diyecek mi? Bir şey söyleyecek mi takipçilere? Ha? Mete, bir şey söyleyecek mi takipçilerine? Dilini çıkar. Hah. Tamam, tamam. Aferin oğluma. Hadi guten Tag. Kendine iyi bak. Git şimdi ormana gez. Yürü. Öncelikle Demirören Haber Ajansı'na bana bu fırsatı verdiği için teşekkür ediyorum. Ya geyikle arkadaşlığımız şöyle başladı. Bunlar Orman Bakanlığı tarafından yaklaşık dört ay önce doğaya bırakıldı. Tabi bu geyikler sürekli olarak yaban hayatının içindeydi ama bizim içinde bulunduğumuz tesislere fazla yaklaşmıyorlardı.
Ben <clears throat> öncelikle ismim Orhan Kalkan. E, Spil restoran var yukarıda, Spil Milli Park'ta. Oranın şefliğini yapıyorum. E, bir gün sabah çıktığımda geyik karşıma çıktı birdenbire. Benim de elimde hayvanlara vermek için bayat ekmekler vardı. E, geyiğe uzattım. O da hemen aldı ekmeği. Ondan sonra akşam tekrar gelmeye başladı. Sabah akşam sabah akşam derken geyikle aramızda bir diyalog oluştu. Bir arkadaşlık doğdu. E, yaklaşık bir aydır da hemen hemen her gün restoranıma ziyarete geliyor. Hatta sosyal medya hesaplarında bunu paylaştım. Milyonlarca da e, beğeni ve izleyiciye ulaştı. E, geçen gün hatta mutfaktan içeri girmek istedi kendisi. Ben de geyikle biraz tartıştım. İsmi de Mete bu arada. E, ona restorana giremeyeceğini, yasak olduğunu söyledim. E, o da tabii ormana gitmesini söyleyince biraz üzüldü ama beni dinleyip ormana döndü. Böyle bir dostluk başladı aramızda. Teşekkür ederim.